Diyetler, kilo vermek isteyenlerin vazgeçilmezi. Yüzlerce farklı diyet çeşidi var. Ama bunların hangisi sizin için en uygun olanı? Diyete başlıyorum ama devam edemiyorum. Nasıl düzenli diyet yapabilirim diye bir araştırma mı yapıyorsunuz? Bu video tam size göre. İşte diyet yaparken dikkat etmeniz gereken önemli noktalar. Hastalığa yakalanmamak için ailenin soy ağacını dikkate alarak ve kendi vücut özelliğinize göre beslenmek önemli. Perhiz, gıdasız kalmak değil, vücudun ihtiyacı olan günlük enerjiyi karşılayacak şekilde dengeli beslenmektir. Her bünyeyi aynı kabul ederek diyet vermek yanlıştır. Emanet olarak verilmiş vücudun gıdalara karşı cevabı bilinmelidir. Kişinin ailece kilo almaya yatkın, depresif veya asabi bir kişilik tipi olup olmadığı gibi hususlar tespit edilmelidir. Genetik olarak kalp krizine yatkın ailelerde bol proteinli yağlı yiyecekler yerine sebze ve meyve verilmelidir. Diyabeti olan bir hastanın hiç şeker almaması da, sürekli şekerli yemesi de sakıncalıdır. Ağır işte çalışanlara, sporculara, bir yiyeceğe alerjisi, herhangi bir hastalık geçirdikten sonra kalıcı bozukluğu, ameliyat sonucunda gıdalara tahammülsüzlüğü ya da diğer adıyla intoleransı, bazal metabolizması düşük veya psikolojik rahatsızlığı olanlara göre diyet seçilmelidir. Bir toplumda tercih edilen bir gıda başka bir toplumda benimsenmemiş olabilir. Mesela Afrika'da yenen çekirge Avrupa'da tercih edilmeyebilir. Bu durum çocukken şartlanma psikolojisine bağlıdır. Bir gün Peygamber Efendimiz'e kertenkele pişirilerek yemesi için getirilir. Efendimiz onu geri çevirir. Haram mı ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz hayır, kavmimin adetlerinden değil buyurur. Her insanın ideal kilosu farklıdır. Boy uzunluğu, vücuttaki yağ, kas, kemik gibi dokuların ağırlıklarına göre ideal kiloda herkes için farklıdır. Fakat kabaca ideal kilo boy uzunluğunun son iki rakamının yaklaşık beş aşağı beş yukarısıdır. İklimin organlar ve metabolizma üzerinde etkisi vardır. Sıcak ve soğuk döneme göre harcanan kalori dikkate alınarak hesaplanan diyetler verildiğinde hastalıklarda azalma görülür. Gerçekten de kutuplarda yaşayanlar yağlı ve proteinli gıdaları fazla aldıkları halde kalp ve damar hastalıkları daha az görülür. Yaşlılarda kilo vermek için yapılan diyetlere bağlı olumsuzlukların idrar yolu enfeksiyonlarına yol açtığı görülür. Kalorisi çok düşük gıdalarla uzun süre diyet yaptırılan aşırı kilolu beş yaş altı çocuklarda akut beslenme bozukluğu neticesinde zatürre, tansiyon düşmesi, kanda kalsiyum azalması, karın şişliği gibi belirtilere rastlanır.
Ağırlıklı olarak tek tip gıdalarla yapılan diyetler hastalıkları da beraberinde getirir. Orta yüksek proteinli diyetler metabolik sendrom ve tip iki diyabet riskini artırabilir. Bu kişiler için düşük yağlı, yüksek karbonhidratlı diyetler daha uygun olabilir. En iyisi tek tip gıda yerine vücut endeksine ve hastalıklara göre karma fakat biri diğerlerine göre daha ağırlıklı olan rejimler tercih edilmesidir. İmran bin Zeyd babasından rivayet ederek demiştir ki, Hazreti Ayşe'nin yanına varmıştık. Ey anacığım, selam sana dedik. O da size de selam dedi. Sonra ağladı. Ey anacığım, neden ağlıyorsun diye sorduk. Bana ulaşan haberlere göre sizlerden bir kimse çeşitli yemeklerden çokça yiyor, sonra da onu hazmettirecek ilaç alıyormuş. Peygamberi hatırladım da onun için ağlıyorum. Dünyadan göçüp gitti de karnını bir günde iki cins yemekle doyurmadı. Hurmadan karnını doyursa ekmekten doyurmazdı. Ekmekle doyursa hurmadan doyurmazdı. İşte bunun için ağlıyorum, dedi. Efendimiz'den sonra onun sünneti ölçüsünde yiyenler bir öğünde iki çeşitten fazla yememiş, bir çeşide ağırlık verip diğerini tatmışlardır. Gıda depo etmemek için öğünler arası süre en az sekiz saat olmalıdır. Dolayısıyla sekiz saati uykuda geçen birisi günde iki öğün yemek yiyebilir. Bu durumda yemekler arası sekiz saat olmalıdır. Yemekler ağza alındıktan sonra uzun süre çiğnenirse ve yemek yeme süresi minimum otuz dakika olursa, beyindeki tokluk merkezi otuz dakika sonra tokluk hissini gösterecektir. Normal midenin hacmi bin ila bin beş yüz cc'dir. Midenin rahat çalkalanması, enzimleri ve bulamaç halindeki gıdaları on iki parmak bağırsağına doğru atması için boşluk bırakmak lazımdır. Bu sebepten midenin üçte ikisini su ve yiyecekler için, üçte birini ise rahat çalkalanması için boş bırakmak lazımdır. Dolayısıyla toplam suyla birlikte yiyecek miktarı yedi yüz ila bin cc'yi geçmemelidir. Günlük metabolik faaliyetlerle ve terle kaybedilen su muhakkak geri alınmalıdır. Egzersiz dışında günlük harcanan sıvı miktarı bin sekiz yüz ila iki bin cc'dir. En çok yapılan hatalar kültürümüzdeki yanlış anlayışlardan kaynaklanıyor. Misafirlikte yediğimizden mesul olmayız, benim hatırım için ye, Allah aşkına ye gibi ısrarlar karşısında nefsin arzularına boyun eğildiğinde kilo almak kolaylaşır. Aslında Peygamber Efendimizin sünneti olan üç düsturu yerine getirirsek sürdürülebilir, sağlıklı bir beslenme modeline geçiş yapmış oluruz. bir. Midenin üçte biri kadar yemek yemek. iki. Sofradan tam doymadan kalkmak. üç. Acıkmadan sofraya oturmamak.
Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.